Sevgili çocuklar, merhaba. Ben Görsel Sanatlar Öğretmeni Halime Öncü. Bugün sizlere sanat tarihinin önemli ressamlarından Romero Britto'dan bahsetmek istiyorum. Romero Britto, Brezilyalı sanatçı, ressam, serigrafçı ve heykeltıraştır. Umut, rüyalar ve mutluluğun görsel bir ifadesi olarak canlı renkler ve cesur renkler kullanarak çalışmalarında kübizm, pop art ve grafiti resim unsurlarını birlikte kullanıyor. Ve bol renk kullanan sanatçının çok önemli çalışmalarından bir tanesini hep birlikte resmetmeyi deneyeceğiz. Bunun için malzemelerimizden bahsetmek istiyorum sizlere. Malzemelerimiz: renkli keçeli kalemlerimiz farklı uç kalınlıklarında, silgi ve kurşun kalem, yumuşak uçlu bir kurşun kalem ve bir tane de şöyle yanımda bulundurduğum resim kağıdına ihtiyacımız olacak. Şimdi Britto'nun renkli ve çok sevimli kedisini hep birlikte buraya resmetmeye çalışacağız. Ve başlıyoruz. Evet, kedi çizimim için önce kağıdımı şöyle iki eşit parçaya ayırıyorum enine doğru. Çünkü her yüzeyi desenleyerek kullanacağım. Ama tam ortadan ayırmak istemiyorum. Şuradan bir yerden de diğer çizgimi yapmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir tane yatay, bir tane dikey çizgi yaptım. Şimdi kedimi çizmeye başlıyorum. Kedim için bana iki tane üçgen sevimli kulak lazım. Evet, bunlar kulaklarım. Evet, şöyle biraz indiriyorum. Evet, şöyle biraz silgiden de yardım alarak eşitlemek istiyorum çocuklar. Evet, şimdi daha doğru oldu. Hatalı çizgimi sildim. Evet, şimdi geliyorum. Kedimin şu kısımlarına iki tane ayağını yapmak istiyorum. Evet, dinlenen bir kedi. Hemen gövdesini tamamlayacağım. Gövdesi şuralarda bir yere denk gelsin istiyorum. Yumuşak çizgilerle çiziyorum. Çünkü ben onu sildiğimde kağıdımda gördüğünüz gibi iz bıraksın istemiyorum. Yumuşak uçlu kalem kullanmamın da en önemli nedeni bu. Evet, şimdi geliyorum. Tam buradan bir yerden kedimin sırtını yapacağım. Böyle yuvarlak. Evet. Bir de kuyruğu olsun, değil mi? Şöyle kıvrılmış. Evet. Kedimin kuyruğunu da hemen yerini Belirlediğime göre bu şekilde yapıyorum. Hoşuma gitmeyen yerleri silip tekrar düzeltiyorum. Dediğim gibi yumuşak uçlu bir kalem kullanıyorum. Bunun da en önemli sebebi hatalarımı düzeltebilmek. Sildiğimde geçsin istiyorum. Şimdi geldim kedimin desenlemesine. Bu şekilde de çizimler yaptıktan sonra geliyorum artık yüzüyle şöyle bir içini temizledikten sonra gözlerini yapacağım. Kedi gözleri biliyorsunuz çok güzel olur. Şöyle kocaman kedi gözlerini yapıyorum. Evet, hemen kedimin gözlerini ve içlerini de yaptıktan sonra bir tane de şöyle üçgen, sevimli bir burun ve iki tane de gördüğünüz gibi bıyığa ihtiyacım var. Evet, şuraları sileceğim çocuklar şimdi. Bu çizgileri neden çizdim? Çünkü kedimin bir fonu olsun istedim. Bu kedi nerede sorusuna cevap vereceğim. Bu kedi renkli bir yüzeyin üzerinde son derece renkli bir kedi. Ne demiştik Britto için? Duyguları renklerle ifade ediyor, rüyalarını renklerle ifade ediyor demiştik. İşte biz de o yüzden buraları bölümlere ayırdık. Her bir alanı farklı bir renkle, farklı şekillerle resmedeceğiz. Çizimimiz bitti. Şimdi ben boyamaya başlamak istiyorum. Dediğim gibi sizlere de renkli keçeli kalemlerim var. Keçeli kalemlerimin uç kalınlıkları birbirinden farklı ve farklı canlı renkteler. Şimdi çizim yapmak için hazırlanıyorum. Böyle çizgilerden faydalanmıştım biliyorsunuz. Beni rahatsız eden küçük çizgileri sildikten sonra çizimlerimi renklendirmeye başlıyorum. Şöyle hemen kalın uçlu bir mor kalemle bu köşeden başlayacağım. Çocuklar, ben yanımda bir kağıt tutuyorum. Keçeli kalemlerimin uçlarını da kontrol ediyorum. Şöyle bir bakıyorum. Evet, bununla boyayabilirim. Çünkü bazen keçeli kalemler açık kaldığında ya da çok kullanıldığında uçları zamanla daha az boyamaya başlıyor. Evet, başlıyorum. Ben başlarken boyayacağım alanda şöyle bir şey oluşturuyorum. Bakın. Taşmaları engellemek için yapıyorum çocuklar bunu. Evet. Şimdi ben bu alanın içini tamamen morla boyayabileceğim. Bu taraflara taşmasın diye de gördüğünüz gibi kontur çizgileri yaptım. Evet. Boyamaya başlıyorum. Şöyle. Şuradan başlıyorum. Alan birazcık büyük. Keçeli kalemimin ucu zorlanırsa farklı bir uçla devam edebileceğim. Şöyle boyuyorum. Bu yüzeyi morla boyadıktan sonra bu arada üzerine desenler de yapabileceğim. Morun üzerine daha koyu bir renkle desenler oluşturabilirim. Evet, kalemimi dik tutuyorum. Şöyle. İçinde bir sıvı var biliyorsunuz. Bu sıvı aşağıya doğru olursa çok daha iyi boyayacak. Evet.
Böyle devam ediyorum. Moru çok seviyorum ve çok da yakışıyor gerçekten. Ve biliyorsunuz Britto, ressamımız Britto da renkleri çok seviyor ve onun tablolarının her birinde bütün renkleri çok rahatlıkla görebilirsiniz. Merak ederseniz lütfen sizler de Britto'yu internetinizden arayarak bulabilirsiniz ve çalışmalarını izleme şansınız olur. Evet, böyle devam ediyorum. Evet. Kalemimin ucu biraz zorlanıyor gibi hissettim. Az önce de sizlere de söylemiştim. Kalemimi değiştirebilirim diye. Şurayı yaptıktan sonra bunu birazcık dinlendireceğim. Evet. Hemen farklı bir mor ucum var. Onu alacağım ve bununla devam edeceğim boyamaya. Evet, gördüğünüz gibi renk tonlamasında bir sıkıntı yok. Birbirine çok yakın. Ayrıca ton farkı da olsa çocuklar beni çok rahatsız etmiyor. Ben seviyorum renkleri bir arada kullanmayı, tonlamalar yapmayı. Evet. Böyle devam ediyorum. Şöyle şöyle yapayım. Bu kontur çizgileri ne işime yaradı gördünüz değil mi? Taşırmamaya çalışıyordum ama çizgileri yapınca birazcık daha rahat oldum. Artık taşmıyorlar çünkü dışarıya doğru, kedimin içine doğru. Boyamaya devam ediyorum. Evet. Şöyle sonlandıracağım. Burada ne yapabilirim demiştim. Farklı tonlarla istersen buraya desenler yapabilirim demiştim. Şu anda bile desen oldu. İki farklı mor tonunu kullandığım için gördüğünüz gibi burada bir dalgalanma var. İstersen koyu bir renkle, bu bir siyah olabilir. Bunun üzerinde çok rahat gösteririm. Buraya şöyle benekler yapabilirim. Evet. Böyle benekler yapıp bu bölümü bitirmiş olacağım. Kedimi en sona boyamayı düşünüyorum. Önce dış alanlarını boyayacağım. Her yeri böyle boyamalı mıyım? Hayır. Çizgi çalışmaları da yapabilirim gördüğünüz bu alanlarda. Evet. Devam ediyorum. Evet. Tam da söylediğim gibi şimdi şu alanda çizgi çalışması yaparak sizlere göstermek istiyorum. Yine böyle çok canlı renklerimi seçiyorum. Bir pembe aldım elime, güzel bir pembe. Yine farklı tonda bir pembe alıyorum elime. Şöyle bir bakıyorum. Bir de bu var. Evet, bu alanı tamamen bu renklerle boyayacağım. Yine kalemimin ucunu bir kontrol ediyorum. Süper. Evet, konturumu yapıyorum hemen. Gördüğünüz gibi şöyle döneyim.
Evet. Ne demiştik? Dış alana taşmak istemiyorsam aynı renkle şu anda bir kontur yapıyorum. Boyarken çok daha düzgün olsun istiyorum. Evet. Şimdi bu alanımı renklendirirken neler yapabileceğimi düşünüyorum. Boyama mı yapayım yoksa işte oraya küçük çizgiler, desenler mi? Deniyorum. Bölümler yapabilirim böyle. Hop, şöyle geçebilirim. Evet, tam şurayla birleştireyim. Gördüğünüz gibi devam ediyorum. Evet. Bitirdim. Şimdi geliyorum. Buraların içini istersem gördüğünüz gibi böyle boyayabiliyorum. Bütün alanı boyamayacağım. Şöyle yapacağım. Burada dalgalanmalar yapabilirim. Bu alanda yine şöyle üçgenler yapabilirim. Evet. Şimdi bu alanı da yine boyayacağım çocuklar. Şurada bir örüntü yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi her boyadığım alan bir sonrakiyle devam ediyor. Evet. Şimdi geliyorum tekrar. Dedim ya örüntü gibi devam edecek diye. Bunu böyle geldiğini düşünüyorum. Sonra evet, şimdi dalgalanma. Evet, şimdi dalgalanmadan sonra bir tane daha üçgen yapmak istiyorum. Ve burayı boyayarak bitireceğim. Evet. Gördüğünüz gibi burada zemini boyayıp üzerine puantiler yaptım. Hemen burada sadece çizgi çalışması yaptım. Bu çizgi çalışması kendi içinde bir örüntü oluşturuyor. Düz boyama, dik çizgiler ve dalgalı çizgiler. Tekrar dik boyama ve dalgalı çizgilerle devam etti. Şimdi iki yüzeyim kaldı. Geliyorum şimdi bu alanı da yine renklendirmek istiyorum ve bir yeşil seçmek istiyorum. Yeşilin tonlarını yine yanıma alıyorum. Evet. Şöyle koyuyorum yanıma. İlk boyayacağım kalemimin ucunu yine kontrol ediyorum. Evet, güzel bir yeşil ve burayı boyamaya başlıyorum.
Evet. Bu şekilde. Çocuklar biraz zorladı beni. Hemen ucumu değiştirmek istiyorum. Evet, bu da değil. Hemen bu kalemimi yanıma ayırıyorum. Hemen bunu da yanıma ayırıyorum. Uçları birazcık zorladı. Hemen bunu alıyorum. Evet. Şimdi bununla devam edeceğim. Az önce de söylemiştim. Keçeli kalemlerin böyle bir durumu olabiliyor. Uçlarını açık bırakırsanız, çok büyük yüzeyleri boyarsanız zamanla verimi azalabiliyor. Ama bunda mutlaka bu kağıdımda deniyorum. O anda beni zorlamasın diye. Bakın görüyorsunuz, bu yeni bir kalem. Gayet de güzel boyuyor. Rengi diğerinden farklı. Benim için hiç sorun değil. Bütün renkleri ve bütün renk tonlarını seviyorum. Bir arada kullanmaktan keyif alıyorum. Evet, boyama işlemim devam ediyor. Çok az kaldı. Şöyle. Bir yandan da pembe olan kısma ya da mor kısma taşmak istemiyorum. Evet. Keçeli kalem aynı zamanda ucu kağıdı çok sürüldüğünde kağıdı da yıpratabilir. Su bazlı da bir boya aslında, içinde bir sıvı var. Su da demeyeyim, sıvı. Bu nedenden dolayı kağıdımı yıpratmasın diye aynı yerde çok dolanmamaya çalışıyorum. Aynı yere, aynı yüzeye çok sürmemeye çalışıyorum. Ama uzun hareketler yapıyorum ki kağıdım yıpranmasın. Evet. Evet, çok az kaldı. Evet, şimdi geliyorum. Bu alanı da burada gördüğünüz gibi desenlemek istiyorum. Bunun için şöyle bir kahverengi uç alacağım. Yanıma alıyorum kahverengi uçlarımı. Şöyle bir kontrol ediyorum. Bence gayet güzel. Evet, buraya ne yapabilirim? Şöyle bir düşündüm. Evet, burada tam olarak aslında şunu yapabilirim. Gördüğünüz gibi bu alanda kedinin ayaklarının bir formu var. Evet. Bunu devam ettirebilirim. Sonra bu her alanın içini, evet. Şöyle yaptım. Bakın bir dalgalanma olmuş gibi. Her alanın içine farklı bir çizim daha yapabilirim istersen. Ama bir anda bitirmeme gerek yok. Şimdi böyle devam edeceğim. Geldim en üst köşedeki bu yüzeye. Şimdi oraya ne yapayım diye düşünürken hemen şöyle renklerimi kontrol ediyorum ve kırmızımı alıyorum. Ne dedik? Sanatçımız BRİTTO renkleri çok seviyor ve renkleri yoğun olarak kullanıyor. Onun çalışmalarını böyle çok rahat ayırt edebiliyorsunuz demiştik. Kırmızılarımı yanıma alıyorum. Hemen yine bir uç kontrolümü yapıyorum. Gayet iyi. Evet, şimdi kedimi şöyle çiziyorum. Ne demiştim? Boyamın dışarıya taşmasını istemiyorum. Geldim ve boyamaya başladım.
Evet, gördüğünüz gibi boyam gayet güzel boyuyor. Evet, ıslaklığı hissediyorsunuzdur. Ne dedik? Sıvı bir boya. Evet, parlıyor dikkat ederseniz. Boyamaya devam ediyorum. İstersen burayı da tıpkı bu alanlarda olduğu gibi desenleyebilirim. Evet. Bunun da üzerinde küçük küçük bir şeyler denemek istiyorum. Ama önce yüzey boyamamı bitirmem lazım. Evet, boyamam bitti. Şöyle küçük alanları da boyuyorum. Bu alanda desenleme yapmak istiyorum demiştim. Yine orada görünecek bir rengi seçeceğim. Siyahı seçeceğim. Kırmızının üzerinde çok rahat görebilirim. Evet, şöyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu benim en sevdiğim desen. Evet, çiçeklerimi yapıyorum. Devam ediyorum. Kırmızı ve siyah bir arada nasıl güzel göründüler. Şöyle yapayım. Normalde keçeli kalem boyayı birazcık kurutup üzerinden diğer kalemle gidersem çok daha iyi sonuç alırım. Kalemimin ucunu görüyorsunuz. Onu hemen şurada temizlemek istiyorum. Biraz zemin nemliyken müdahale ettiğim için kalemimin ucu hafif hafif yorulabiliyor. Hemen onu da düzenliyorum. Evet. Şöyle devam edeyim. Neredeyse tamamladım. Evet, hemen sizlere göstermek için sabırsızlanıyorum. Şu alanı da yapmak istiyorum. Evet sevgili çocuklar, şöyle bir tutayım istiyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi kediyle devam edeceğiz. Hep birlikte devam edelim boyamaya. Şöyle turuncu kalemlerim var. Yeşille turuncuyu bir arada çok yakıştırıyorum. Kedimin ayaklarını turuncuyla yapacağım şimdi. Kalemimin ucunu bir kontrol ediyorum. Harika. Evet, boyamaya devam ediyorum.
Kedinin vücudunda da desenlemeler yapabiliriz çocuklar. Tek renk boyamamıza gerek yok. Ben de düşünüyorum bazı yerlere müdahale edip desenlemeler yapmayı. Ama önce sanırım kedimin içini tek renkle, her yerini farklı bir renkle daha doğrusu boyayacağım. Evet, burası da tamam. İki farklı turuncuydu. Şimdi sarı almak istiyorum. Bu arada dışarıdaki kullandığım renkleri içeride kullanacağım ama yan yana getirmeyeceğim. Mesela burayı kırmızıya boyadım. Kedimin hemen üst kısmını da kırmızıya boyamayacağım. O zaman hemen bir sarıyı yine kontrol ediyorum. Şöyle şuradan geliyorum. Yine kontur çizgimi yapıyorum. Dışarıya taşmak istemiyorum. Şöyle. Evet, içini boyamaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi neredeyse bitirdim. Şöyle devam edeceğim. Yine kontur çizgilerimi koyarak şöyle. Şöyle devam edeyim. Evet, neredeyse tamamladım. Evet, sarı ve turuncu çok uyumlu oldu. Mor ve sarı bir arada çok uyumludur. Sarı kırmızı çok uyumludur. Gördüğünüz gibi kedim hemen ön plana çıkmaya başladı. Yüzeyde kullandığım renkleri kedide kullanmıyorum ki kedim daha çok ön plana çıksın. Hemen şöyle bakıyorum. Kahverengi kullanmadım. Kahverengi kullanmak istiyorum. Şöyle onları yanıma alıyorum. Yine bir uç kontrol yapıyorum. Evet. Belki de evet, bununla devam etmeliyim. Geldim böyle hemen. Yine kontur çizgilerim hep önemli. Şöyle alanları boyayacağım alanı belirledim. Ve çok rahat bir şekilde. Evet, keçeli kalem ucumu değiştireceğim yeniden. Kalın bir uç kullanayım istiyorum. Evet, bununla. Evet. Bunu da tamamladım şöyle.
Evet, hemen elime, hatta şu önümdeki kalabalığı hemen bir topluyorum. Çalışırken hem dikkatimi dağıtsın istemiyorum, hem çalışmama zarar versin istemiyorum. Bu nedenle hemen topluyorum. Ve şöyle yine mavileri alacağım bu sefer. Yeni renklerimi seçiyorum. Hemen önümde mavilerim, gördüğünüz gibi açıktan en koyuya kadar bir de en sevdiğim en açık mavi var. Şimdi en açık mavim burada dursun. Bu alanı çocuklar hemen bir koyu mavi tonuyla boyayacağım. Bunun için şunu seçiyorum. Yine kalın bir uç. Yeterli gibi kalemimin ucu. Yanılırsam diğer kalemimle değiştiririm. Yine hemen şöyle konturumu belirliyorum. Gördüğünüz gibi. Ve bu alanın içini boyamaya devam ediyorum. Biraz zorluyor beni. Hemen değiştireceğim. Ona yakın bir uç alacağım diyeceğim ama şunu bir deniyorum. Evet, bu çok koyu olacak çocuklar. Bu kadar da koyu boyamak istemiyorum. Bununla bir devam edeyim bakalım. Kararsız kaldım. Birazcık bile beklettiğimde fark ediyor musunuz? Keçeli kalemimin ucu yeniden çok iyi boyuyor. Çünkü yoruluyor ucu. Yüzeye çok fazla sürttüğünüzde ister istemez renk kalitesi değişebiliyor, boyama kalitesi. Evet. Arada çok fark vardı. Değiştirmekten o yüzden vazgeçtim kalemimi. Evet. Bunu biraz dinlendiririm. Çok içime sinmezse üstünden bir daha giderim. Evet. Geliyorum şimdi. Şurada bir boşluğum var. Onu da bir açık mavi tonuyla boyayacağım. Evet. Burası da tamam. Evet. Şimdi geldik o minnoş burnunu. Hemen şöyle siyahla belirtmek istiyorum. Evet. Şimdi kedimin kafasını öyle bir renge boyamalıyım ki hem diğer renklerle birbirine girmemeli hem de çok böyle ortaya çıkmalı diye düşünüyorum. Şu alanda pembem yok. Pembem bu tarafta var. Pembeyi de çok seviyorum. Hemen şu pembe kalemimi alacağım. Evet. Ve boyamaya başlayacağım. Evet. Şu şekilde ilerliyoruz. Evet. Yine kontrollerimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi çalışmama zarar vermemek adına boyamaya devam ediyorum. Evet. Evet, şöyle. Kedi çalışmam neredeyse bitti. Birazdan şu alanda desenlemeler yapacağım dediğim gibi. Evet. Neredeyse Evet, gördüğünüz gibi bitirdim. Şimdi sevgili çocuklar, hemen bu alanları çok hızlıca sizin için desenlemek istiyorum. Yine elime şöyle ince uçlu bir kahverengi kalem aldım. Şu bölüm gördüğünüz gibi ayaklarıydı. Evet, ayaklarına küçük puantiyecikler koyuyorum şöyle. Gördüğünüz gibi. Kalemimin ucunu yıpratmamak adına çok sert vurmuyorum. O kadar nazik davranıyorum ki ona. Yıpransın istemiyorum. Çok uzun süre kullanabilmek istiyorum kalemimi. Evet, küçücük hareketlerle gördüğünüz gibi beneklemeye son veriyorum. Ve şimdi hemen bu sarı alanı, kedimin sırt kısmını ve kuyruğunu kaplayan sarı alanını da desenlemek istiyorum. Evet, oraya nasıl bir desen ve nasıl bir renk kullanayım diye düşünürken, evet, sarı ve mor uyumu benim için çok güzel. Evet, şöyle bırakıyorum kalemlerimi tekrar. Evet, geldim şimdi o alana ne yapabilirim diye şöyle bir düşünüyorum. O alanda ne kullanabilirim? O alanda şöyle içten başlayıp dışarıya doğru biten, şöyle göstereyim. Küçük dairesel bir hareket. Hop. Evet. Neredeyse tamamlanıyor çalışmam. Çocuklar, en son mutlaka bir siyah kontur yapmak istiyorum çalışmama. Bu bölümleri birbirinden siyah konturla ayırmak istiyorum. Onu da belirteyim. Şurada bitireyim burayı. Evet, daha küçük hareketler. Daha küçük. Böyle devam edecek. Evet, gördüğünüz gibi neredeyse bitiriyorum. Evet. Bu arada gözlerini boyamamışım. Hemen onu fark ettim. Şimdi hemen gözlerini boyamak istiyorum. Moru bırakıyorum. Şöyle açık maviyle gözlerinin içini boyayacağım. Evet, şöyle. Şu şekilde. Göz beyazını beyaz bırakacağım ama gözlerinin tam ortasındaki beneklerini kedim bana boncuk boncuk baksın diye siyahla boyayacağım. Evet. Kontur çizgimi de siyahla tamamladıktan sonra çalışmamı tamamladım. Sevgili çocuklar, bugün ressam Britto'nun çok güzel ve renkli çalışması kediyi hep birlikte resmetmeye çalıştık. Ben yaparken çok keyif aldım. Umarım sizler de yaparken en az benim kadar keyif alırsınız. Sevgili çocuklar, sanatla kalın, sağlıkla kalın diyorum ve hepinize kocaman öpücüklerimi gönderiyorum.